Tanem güzel mi?
Hı hı.
Neymiş o?
Barbie.
Beğendin mi? Göster bakayım ne var orada?
Bu ne?
Ne o? O asansör.
Asansör, mutfak, banyo, merdiven, yatak ve de
Evet. Evet. Balkon da var.
balkon.
Piyano da var.
Piyano nerede?
Birazdan bunu yapacağız.
Ve de balkona. Nerede balkonu?
Birazdan yapacağız bunu, tamam mı?
Bu balkonu nerede?
Aç bakayım. Kutuyu aç. Buradan. Wow. Oo, tanem kocaman.
Gördün mü?
Onlar neymiş?
Ay, hani bunlar yapıyorsun ya.
Fix it yapacağız.
Aha.
Takacağız onları birbirine.
Ben bunu alayım.
Bekle bekle bir dakika. Biraz sonra. Tanem yaptın mı?
Hı.
Nasıl yaptın?
Böyle yapayım.
Bitirdin mi? Az kaldı mı?
Bir. Az kaldı.
Oo tanem bu çok büyük ama ya. Bir sürü eşya var.
Evet, bir saniye.
Bunların hepsini nasıl birleştireceğiz biz?
Biz bir şey bir yukarı yaparız.
Hı. Aşağı tarafı da sıkıştırdın mı?
Aşağı mı?
Evet. Orayı yaptın mı?
Ben yapmadım.
Orayı da yapar mısın?
Tamam yapalım.
Oldu mu? Tamam. Sonra hangisini yapacağız?
Burada.
Sonra onu mu yapacağız?
Hı.
Tamam.
Onu yapacağız şimdi. Burada mı, burada mı?
Onları sıkıştırdın artık. Tamam. Asansör hazır. Şimdi evin yan tarafını takacağız.
Evet mi?
Evet.
Nerede birisi?
Bak o aşağıdaki var ya.
Aşağıda mı?
Evet. Evet tanem. Bak bitirdik. Çok güzel oldu. Kaç saatte yaptık biz bunu?
Evet, iki de falan.
2 saatte yaptık evet. Bir sürü parçası vardı. Hadi şimdi yatağını koyar mısın onu?
Baba ama baba.
Efendim.
Ha, bu olmadı.
Tamam önce onu tak. Tak bakayım. Evet. Şimdi yatağa koy.
Hayır.
Yardım edeyim mi?
Hı.
Tamam, öyle takılı kalsın yeter. Çekme. Çekersen çıkar tane. Hadi çabuk. Tamam, that's enough, leave it. Yatağa koy. Al. Şimdi koltuğunu koy. Ama yatağı düzeltelim. Böyle yapalım. Koltuğu da böyle koyalım yanına. Tamam mı? Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Aha.
Şimdi bu koltuğu al. Bak resimdeki gibi yapalım mı? Oraya koy. No, other side. Bak buraya koyman lazım. Böyle. Tamam mı? Ondan sonra lambayı al. Tamam mı? Ondan sonra piyanoyu da al.
Piyano.
Piyano. Where is it? There. Ve piyanonun sandalyesini de al.
Piyano.
Bak, no, it's the other one. Little one. Tane. This one, purple one.
Purple.
Evet, getir onu. Piyanoyu da oraya koy.
Bu da?
Böyle yapalım. Bunu böyle koyalım. Bunu da buraya koyalım. Aa.
Bu da?
Ve de ne kaldı? Onu dur bakalım. Onu balkona koyalım. Ver.
Balkona.
Evet, bak burası balkonu. Buraya koy. O burada kalacak. Tamam mı? Ne kaldı?
Şimdi
Şimdi hayır, tuvalet al.
tuvalet.
Evet. Küveti koy.
Ne koyayım?
Aşağı koyacaksın. Banyosu aşağıda. Bakayım. Evet. Tuvaletini de getir.
Baba, benim tuvaletim geliyor.
Senin tuvaletin mi geliyor? Koş çabuk, koş, koş, koş. Çabuk, çabuk, çabuk. Süpüreceğiz sonra burayı. Koyar mısın tanem yerine? Hayır, onu kaldırman lazım. Kaldır. Evet, böyle. Düz yap. Bak böyle. Now this way. Tamam mı?
Hı?
Şimdi onu o köşeye koy.
O köşeye.
Evet. Aferin. Şimdi masayı al. Sandalyeni de al.
Bunu nereye koyayım?
Onu da biraz bu tarafa koy. Şöyle yapalım. Bak böyle yapalım. Tamam mı?
Tamam.
Onun üstüne bir şey koyacaktık. Ne koyacaktık? Aa bak bunu koyacaktık. Bunu böyle.
Ne koyayım?
Masanın üstüne. Evet. Ama oraya koyma, asansör inecek oradan aşağıya. Evet, orada asansör var. Evet, öyle kalabilir.
Şimdi
Gel bakalım şöyle nasıl olmuş.
Güzel mi?
Hı hı.
Beğendin mi? Geç bakalım. Piyanoyu beğendin mi?
Hı hı.
Vay. Sonra yarın bebeklerini de koyarız içine. Oynarsın, olur mu?
Nerede bebeklerim? Ha, bebekler alacağım ben.
Tanem gel buraya. Gel. Ama o bebek oraya çok büyük. Artık kapatalım mı? Tamam, hadi bay bay yap.
Şimdi bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.